Sen Çal Kapımı yirmi dördüncü bölümde neler olacak? Eda babaannesini affedecek mi? Eda ile Serkan ayrılacak mı? Öncelikle Serkan ve Eda çiftini sevenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Eda ve Serkan bir türlü huzur bulamıyor. Efe, Balca derken şimdi de babaannesinin gelişi işleri bayağı karıştırdı. Balca'nın son yaptığı hamle Eda ve Serkan arasında büyük bir güven problemi çıkaracak. Eda Balca'nın oyunlarının farkına vardıkça şirketten gitmemeye karar verecek. Eda Balca'ya Serkan'ı bırakmayacak. Eda ve Balca arasında Serkan rekabeti devam edecektir. Eda'nın babaannesinin gelişi Eda'yı bayağı şaşırtmıştı. Eda'nın babaannesinin kötü bir karakter olacağını düşünmüyorum. Babaannesini affetmese de babaannesiyle küs olmayacak. Ne kadar babaannesine soğuk kalsa da yavaşça araları iyileşecektir.